Sevgili dostlar, şu anda Tayvan'ın başkenti Taipei'de bulunan bir tane parktayım. Böyle parklardan her yerde görebilirsiniz. Fakat size çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Tayvan'daki çoğu parkta yer alan ağaçların kimlik kartı var arkadaşlar. Bakın arkamdaki ağaç, İnci de orada oyun oynuyor. Onun etrafına bir tane tel çekmişler ve orada bir scan numarası var. Yani oraya scan ettiğiniz zaman, taradığınız zaman bu ağacın ne zaman doğduğunu, ne zaman yaşadığını, özelliklerini öğreniyorsunuz arkadaşlar. Tayvanlılar bunu buradaki birçok ağaçta uygulamışlar. Bunun tabii en önemli sebebi ağaçların gelişimini kontrol etmek, takip etmek, onun dışında da doğayı korumak. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın bu ağaçta da var, bu ağaçta da var, bu ağaçta da var. Buradaki ağaçların neredeyse hepsinin kimlik kartı var. Tayvanlılar doğaya, ağaçlara işte böyle değer veriyorlar. Ağaçları böyle koruyorlar. O yüzden de Tayvan dünyanın en yeşil ülkelerinden bir tanesi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Yaşadığınız yerde ağaçlara bu kadar değer veriliyor mu?